Çıkan diğer başlıklara. Şimdi bir Kore gazisinin çarpıcı hatıralarını e, ekranlarınıza getirmek istiyoruz. Adı Kazım Ünlü. Kore Savaşı'nda gün be gün tuttuğu günlükleri vefatının ardından ortaya çıktı. O günlüklerde yer alan notlar hem yaşananları anlatıyor hem tarihe ışık tutuyor. Mücahit Topçu ve Caner Emre Kınacı'nın özel haberi geliyor şimdi ekranlarınıza.
on bir on iki yaşlarında bir kız çocuğunun eline aldığı ipekli bir mavi mendili dişleriyle koparıp tükürüyor ve mütemadiyen gözyaşları döküyor. Diğer tarafta perişan bir durumda bir kadın zaman zaman baygınlıklar geçiriyor. İşte Kore Türk Tuğgeneral Tahsin Yazıcı özel otosuyla istasyona geliyor. Tren yavaş yavaş hareketle Etimesgut istasyonundan ayrılıyor.
Bu satırlar Kore gazisi Kazım Ünlü'ye ait.
Dedem Kazım Ünlü bin dokuz yüz elli yılında Kore'ye giden ilk Tugay'da yer alıyordu. yirmi Eylül'de Eylül'den itibaren de günlük tutmaya başlamış.
Tuttuğu savaş günlüklerine yaşadıklarını ve hissettiklerini tek tek not aldı.
Türk yiyecek orada.
Ünlü'nün yedi Ocak bin dokuz yüz elli bir tarihinde kaleme almaya başladığı anıları Kore Savaşı'nın yaşattığı acıları da gözler önüne serdi.
Yollarda ve istasyonda milyonlarca insan, kadın ve çocuk güneye hicret halinde. Annesini kayıp eden yavrular, çocuğunu arayan annelerin acıklı feryatları tüyleri ürpertiyor. Trenlerin kömürlüklerine, makine dairelerine, vagonların üstlerine ve basamaklarına kadar muhacir dolduğu ve günde buradan birkaç tren kalktığı halde sonu gelmiyor.
yetmiş yıllık günlüklerin içerisinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz elli günü Cumhuriyet Bayramı'nda yaşananlar da yer alıyor. Bayramın Kore'deki Türk Birliği'nde nasıl kutlandığı ve hissedilenler Ünlü'nün kaleminden günlüğe dökülüyor.
Bulunduğumuz kamp şanlı Türk bayraklarımızla donanmış. Herkes iken yurt dışında ve güzel anavatandan çok uzak yerlerde kutlamak bilakis herkese bir hüzün veriyor. Bugünün yarattığı hüzün olan günlerimin, saatlerin nasıl geçtiğini, nerede ne yaptığımı bile bilmiyorum. Allah kimseyi vatanından ve bilhassa yuvasından ayırmasın.
Tahsin Yazıcı komutasında Kore'ye giden beş bin seksen üç kişilik Türk Birliği'nin içerisinde yer alan Ünlü'nün dört defterden oluşan savaş günlüklerinin sonuncusundaysa bir de şiir yer alıyor.
Hasret bile çok acı tadını aldım. Ne yazık ki sizlerden uzakta kaldım. Dertlerimle Kore'de ummana daldım. Diyarlar uzakta bakar dururum.
Dedesinin vefatından sonra ortaya çıkan günlükleri gözü gibi koruyan Saygı Ünlü zaman zaman o notları sosyal medya hesabından da paylaşıyor.